Halo.
Alo, Zürih'ten telefon, Volkan abiyle şahlandım. Kokuyu aldım, kan, iştahlandım. Bu sene rahattayım gibi, istinafta üç dosyadan aklandım. Senin gibi değilim çünkü siren sesi duyunca saklandım. Siyah dokuzlu Glock, no face no case, face to face bebek. Adres Bodrum blok, elhamdülillah yenilgimiz yok. Hasım olma şansınız var, mermiyi yememe şansınız yok. Yazın tatil, kışın katil, Era yedi, Bodrum blok. Fazlasıyla yük var testiste, emin ol gireriz eve sessizce. İkiye ayrılır insanlar eğer ki bıçağın keskinse. Telsizde ismim, mobesede resmim mevcut değil neden sizce? Çünkü kanıt, delil ve yaralı bırakmam. Blok arası zikzak tik tak, Kolombiya paslı. Düşürdüm bir asmı, kombinim Nike Tech, klik lak bank, ayakkabım kanlı. Kara para karlı, Era yedi zanlı. Gözetimdeyim, Era yedi kapon yönetimdeyim. Para yapıyorum ama müzikten değil, anlayacağın can üretimdeyim. Haftanın iki günü denetimdeyim, kalan beş gün sebebimsin. Suça meyilli bir genetikteyim, sen benim en kolay hedefimsin. Kızdıysam sıkıntı, ses yok hiç yapmam tıkırtı. Tıkır tıkırdı işler, ciroyu topladım kalmaz kırıntı. Overdose, Era yedi sınırdı, hatırlamıyorum sanırım kızıldı. Fısır fısırdı, herkes arkamdan döndüm kalmadı fısıltı. Sebep çok, nedeni çete, nedeni annem, nedeni ailem, nedenim çok. Hedefim, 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 korkum yok. Bodrum blok ter atıyoruz, bizde iki üç yok tek atıyoruz. Mahallende dört dört turluyorsak bil, sana saldıracak yer arıyoruz. Blok arası zikzak tik tak, Kolombiya paslı. Düşürdüm bir asmı, kombinim Nike Tech, klik lak bank, ayakkabım kanlı. Kara para karlı, Era yedi zanlı.
Yeah, yeah. Zinso. Yeah, yeah. Hey. Neredeyim? Beş dakikaya yanında, on dakikaya her yerdeyim. Yokluğunuz bana pek dert değil. Zirve alçak canı Jüpiter'deyim. Dö döndür duman bu panzehir. Her türlü gülerim, derdim keyif. Öldür bunu, en dibi dolu değil. Ucuz hatunlar bize dip değil. Kanım soğuk like icy. Paralar Prada bekle full lastik. Maşallah sanki harem bu I G. Islanır manita yok bunun taktiği. Air Max like a Mercedes shiny. Gözlerim traffic light gibi ve dur bir. Cepte hep ama icraat yok ki. Çantada O C B duman O G. Döndüm sağlara baba yerinde rahat ol. Giydim Nike eşofman yok kargo. Döndürsen duman yapıştır joint içeriyor işler risk canı banko. Otur kucağıma ve bir salla tampon. Barapaçı dansı bilmem tango. Keyfim kola çekirdek ve club yok. Aşk mı o ne? No time for love. Neredeyim? beş dakikaya yanında, on dakikaya her yerdeyim. Yokluğunuz bana pek dert değil. Zirve alçak canı Jüpiter'deyim.
Döndür duman bu panzehir, her türlü gülerim derdim keyif. Öldür bunu en dibi dolu değil, ucuz hatunlar bize denk değil. Neredeyim? beş dakikaya yanımda, on dakikaya her yerdeyim. Yokluğunuz bana pek dert değil, zirve alçak canı Jüpiter'deyim. Döndür duman bu panzehir, her türlü gülerim derdim keyif. Öldür bunu en dibi dolu değil, ucuz hatunlar bize denk değil. Kalbim yok benim, gözlerim flu, para yedirmem sana git bir iş bul. Makyajını silene kadar benle dur, sürtük seninle ilişkimiz bu. O- olurum yatakta bir pitbull, ver bana sadece nakit bu cash rules. Hisler duygular yalan geç bunu, seninle minimum sabaha dek beş tur. Ateşledim baba kali, yaptığınız drill değil kim o kali. Zula'da yeşil cano gani gani, çaldım cana yazar babadan hani. Ezdirdim kralına çektim nani, bu prime time baba United'dan hani. Tek dostum bu belimdeki cani, geceler fazla.